Evet, hepiniz hoş geldiniz bu arada. Sevgili meslektaşlarım, bu akşam burada zorlu bir süreci başarıyla tamamlayan dedektifleri tebrik etmek için toplandık. Bugün sertifikalarınızı ve rozetlerinizi alarak CID ailesine katılıyorsunuz. Hepinize görevinizde başarılar diliyorum. Los Santos'un güvenliğini birlikte sağlamaktan gurur duyuyorum sizinle. Hepinizin yolu açık olsun demek istiyorum. Şimdi zorlu bir eğitim geçirdik. Onun öncesinde zorlu mülakatlar oldu. Buraya kadar gelebilmenize seviniyorum açıkçası. Teker teker isimlerini okuduğum kişiler kürsüye gelsinler. Rozetlerini teslim edeceğim. Daha sonrasında konuşma yapmak isterlerse de yapabilirler. Gelsin buraya. 432 Tuna İlker. Gel bakalım.
Allah.
Bravo Tuna. Tebrikler.
<clears throat>
Hak ettin. Fotoğraf çekilecekse fotoğraf şey yapabiliriz.
Teşekkür ederim çavuş, çok sağ olun.
Konuşma yapacak mısın Tuna?
Yani konuşmalık duygularımdan bahsedebilirim biraz. Açıkçası bir
Çekeriz o zaman. Hı hı.
buçuk sene öncesinde, belki daha fazlasında uzunca geçen bir süreçten bu zamana kadar gelip hiç hayatımda yapacağımı düşünmediğim bir meslekte belirli başlı adımları atarak bu duruma kadar gelebildim. O yüzden mutluyum açıkçası. Başardığım için sevinçliyim. Buradaki bütün arkadaşlarıma, bütün alt rütbe veya benimle aynı rütbede olması ya da üst rütbemde olması hiçbir şey fark etmeden herkese tekrar tekrar çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Umarım sizin de rütbelerinizin yükseldiğini her zaman görebiliriz diyelim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Tuna.
Hep beraber bir fotoğraf alalım Tuna. Gel. Yankı Hanım buyurun. Ortadan alın isterseniz.
Güzel bir fotoğraf çeksinler.
Tamamdır değil mi?
Evet.
Evet, teşekkürler Tuna. Tebrik ederiz.
Ben teşekkür ederim. Geçeyim şöyle yerime. Dedektif 2.
Evet, ikinci kişi. 413 Ayda Sözmen.
Bravo Ayda.
Bravo.
Bravo. Bravo kızım.
Tebrik ederim Ayda.
Teşekkür ederim.
Konuşacak mısın?
Törene gelen herkese teşekkür ederim. Keşke Mert Enes Ertekin de bugün burada olsaydı.
Ah lan.
Bu rozeti bana layık gördüğünüz için teşekkür ederim.
Fotoğraf çekelim istersen.
Gel gitme. Fotoğraf çekineceğiz.
Ya bravo. Aferin lan Ayda. O da dedektif 1 oldu. CID oldu işte. Mert yanmış Mert.
Bence çekilmişizdir.
Çektim.
Teşekkür ederiz.
Tamam, çekince haber verirseniz.
Evet, haber verin Yankı Hanım. Böyle dikilmeyelim.
Evet, veriyorum zaten.
Biraz bağırın o zaman.
Biraz bağırın o halde.
Evet, biraz sesli söyleyin.
Evet, üçüncü kişi.
Abacam. Özgür. Kim mi söyleyecek acaba?
450 Hank Woods.
Vay. <clears throat> Odunlar. Bravo.
Sağ olun, sağ olun.
Bravo Oğuz.
Bravo.
Al bakalım Hank.
Teşekkürler.
Konuşmaya yapacak mısın?
Çok fazla uzatmayacağım.
Eyvah.
Beni bu rütbeye layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim öncelikle.
Başlasaydın oğlum ya.
Ve burada bulunan ve bulunmayan da ayrıca bütün arkadaşlarıma da meslektaşlarıma da teşekkür ederim.
Tebrikler Henk.
Okey, fotoğraf.
Sağ olun.
Tamam, çektim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Tebrikler Renk.
Sağ olun.
Tebrikler odunlar.
Sağ olun.
431. Özgür Aydın.
Bravo.
Bravo. Bravo. Aferin kızım.
Tebrikler Özgür.
Aferin.
Alkış.
Güzel çalıştın Özgür. Tebrik ederim.
Tamam Jack, sakin ol.
Ne istiyorsun sen?
Evet, bir konuşmanı alalım.
Yaramaz çocuğum abi.
Biraz bağırarak ama. Hadi.
Teşekkür ederim kızım. Hadi.
Yap yap yap.
Teşekkür ederim. Hadi.
Ne oldu?
Özgür.
Ağlıyor mu lan bu?
Bana bak, alırım rozetini ha. Şurada git, şurada konuş.
Ne? Şey nerede Doruk?
Şurada. Teşekkür et, geç yerine.
Bilmiyorum ki.
Hadi.
Teşekkür et. Teşekkür et, geç yerine ya.
Rütbelerime teşekkür
Evet, rütbelerime çalışma arkadaşlarım.
Utanıyor sanırım abi.
Ha.
Bak ben söyleyeceğim. Sen geç. Buradan.
Tamam geç şurada dur. Tamam geç şurada dur.
Dinle. Buradan tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim. Benim söylediklerimi söyle. Buradan tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim. Kızım hadi.
Yani bak şimdi ben ağız okumayı öğrenmiştim biliyorsun.
Hadi kızım.
Tabii tabii. Ne diyorlar?
Tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim diyor.
Hadi kızım.
Tamam, fotoğraf alalım.
Çektim. Çektim.
Peki Özgür, mükemmel.
Mükemmel. Geç kızım. Geç.
Hadi geç otur. Sorguya nasıl girecek merak ettim şu an.
Allah kolaylık versin.
Evet. 469 Ayberk Demirkan.
Bravo.
Bravo Ayberk.
Bravo. Bravo Ayberk.
Aferin oğlum.
Aferin çocuğum.
Snipped out Ayberk. Bravo.
Ney?
Al bakalım Ayberk. Hak ettin bunu.
Teşekkürler efendim.
Evet, bir konuşmanı alalım.
<clears throat> Öncelikle konuşma konularında berbat olduğumu zaten bütün departman gayet iyi bir şekilde biliyor. Çok kısa keseceğim o yüzden. Bu beci bana layık gören, bu zamana kadar bana birçok şey katan, iyi günde kötü günde yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Üstlerime de beni layık gördükleri için bu rütbeye çok teşekkür ederim. Başka diyecek herhangi bir şey yok. Çok sağ olun.
Evet.
Tebrikler Ayberk.
Tebrikler. Bir fotoğraf.
Tebrikler.
Durun Yankı Hanım, biraz yanaşayım.
Ya aslında kamera yerine telefonla çek. Benim iPhone 16'yı verseydim keşke ya.
16'yı aldın mı abi sen?
Aldım tabii oğlum. Geçen gün geldi.
Oğlum sıra vardı geçen, alamadım ben ya.
Ben aldım ya.
Çektim.
Teşekkürler.
Bir de gittim Pro Max Çöl Titanium aldım.
Bunun haricinde
Çok büyük değil mi abi Pro Max ya?
geçebilirsin abi sen.
Kendi aranızda konuşmayın arkadaşlar.
Bunun haricinde geçen bir isim daha vardı fakat ailevi bazı durumlardan dolayı belli bir süre olmayacak.
Evet, arka sıra.
416 Doruk Alas. Bugün bizimle değil.
Bravo Doruk.
Bravo Doruk.
Bravo oğlum.
Bravo Doruk.
Bravo. Onu da Özgür alsın.
Hologramla katılmayacak mıydı?
Efendim?
Hologramla.
Yok maalesef.
Nasıl yani? Tupac mı bu çavuş?
Televizyonu açayım mı?
Photoshop'la ekleyelim isterseniz.
Ya onunla başka zaman ben kendim çekilirim.
Zoom'la bağlansın hemen televizyondan. Akıllı tahta gibi.
Emre bağlanıyordu.
Arayayım. Konuşmak istiyorsanız.
Ben bağlanırım ya.
Ben ararım bu arada.
Arasana. Dur dur Özgür arasın.
Ara kızım, ara.
Ara ara.
Arayayım.
Arasın arasın.
Gel.
Ara.
Gel.
Ama hoparlöre ver.
Aradı galiba çok hızlı bir şekilde, ben duyar gibi oldum.
Hoparlöre ver konuşma yapsın.
Evet.
Vereceğim vereceğim.
Hatta görüntülü ara. Yankı Hanım siz de o ara çekersiniz. Şey yaparsınız.
Görüntülü çok arayamam bir dakika.
İnterneti yok o yüzden.
Ara kızım. Doruk'u ara.
Peki Doruk diye mi kayıtlıymış?
Hey Siri.
Onu görebildiniz mi çavuş?
Bakmadım telefona da.
Alo.
Doruk.
Alo.
Aha.
Doruk?
Doruk merhabalar. Los Santos'tan arıyoruz seni.
Merhaba efendim.
Los Santos Polis Departmanı'ndan Cenk Meralan Çavuş'u seninle görüşecek.
Nasılsın Doruk'cum?
İyiyim efendim, siz?
İyiyim teşekkürler. Bugün
Telefon sesini aç kızım biraz.
Evet.
evet biraz açsana hakikaten.
Aç kızım, hoparlöre ver. Mikrofonu yanaştır.
Bugün bir rozet teslimi yapıldı CID ile alakalı. Duymuşsundur Özgür'den. Sen de biliyordun gerçi ama.
Hı hı, bahsetti.
Evet sen de bu rozete layık görüldün.
Yanında yanında.
Geldiğin zaman rozetini benden teslim alabilirsin. Tebrik ederim seni Doruk. Bir konuşma yapmak ister misin Doruk?
Teşekkürler efendim.
Telefondan. Dakikası var mı Özgür'ün bilmiyorum da.
Çok yazar şimdi.
Yani yaparım.
Kısa olsun ama çok kısa.
Çok yazar oğlum.
Çok yazar.
Çok yazar evet. Duyuyor mu o bizi?
Bütün üstlerime, eğitim veren herkese, mesai arkadaşlarıma, herkese çok teşekkür ederim.
Duyuyor herhalde.
Özellikle bu eğitim veren Officer İlker, Sergeant Meralan, Ve her ne kadar çok katılamasa da Officer Aslan bir nevi bize yol gösteren, teşekkür ederim kendisine.
Tebrikler.
Tebrikler. Çok iyisin.
Evet, kapatabilirsin yazmasın.
Tebrikler oğlum.
Hadi kapatabilirsin.
Şey yapsın kameralı mesela fotoğrafını oradan fotoğrafını çeksin mesela Yankı Hanım. Daha iyi olmaz mı? Telefondan ya da Doruk'un
Onu geldiği zaman çekeriz biz. Photoshop yaparız.
Onun geldiğini ben gidiyorum artık.
Tuna oğlum iş çıkartma. İş çıkartma oğlum.
ya da Doruk'un fotoğrafı vardır Özgür'de. Onu çıkarsın, onu şey yapsın.
Doruk'a benzeyen biri yok mu ya aramızda?
Yok ya.
Yani ben yok demiş.
Ben hepinizi tebrik etmek istiyorum.
Ya departmanda Cookie var ama köpek yani.
Yani güzel bir süreçten geçtik.
Doğru değil.
Özgür tamam.
Özgür tamam kızım.
Zorlu bir süreçten geçtik.
Köpek dedi az önce.
Teşekkürler katılan herkese ve tabii tabii geçen herkese tekrardan tebrik ediyorum. Tolga Saygılı da birkaç tane bir şeyler söylemek istiyor. Buyurun Tolga Saygılı.
Evet. Bravo.
Ben söyledim, siz şey yapın.
Evet arkadaşlar.
Ne geliyor acaba yine amına koyayım ya.
Bu rozeti hak ettiniz. Ve görevinizde de çok iyi yerlere geleceğinizi biliyorum. Emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun çavuş.
Bu departmanın kuruluş amacı zaten sizler de takdir ettiğiniz gibi birçok iyi noktalara geleceği yönünde.
Aynen çavuş.
Bu division'da görev yapan tüm dedektif arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Kanka ChatGPT'den yazıp yazıp okutturma.
Çok teşekkürler.
Sikmeyeyim belanı ya.
Kutlarım hepinizi.
Alkış.
Sağ olun çavuş. Teşekkürler. Bravo.
Evet, Tevfik Engin.
Evet. Öncelikle buradaki memurlarla beraber uzun yıllardır görev yapıyoruz. Burada aramızdan tabii ki de dedektif olarak kendilerini o yönde geliştirmek isteyenleri tebrik ederim. Bu noktada umarım divizyon içerisindeki başarılarını sürdürür ve aynı Cenk Çavuş'unuz gibi bir rütbeye erişirsiniz. İyi dileklerimle. Yok, söylemek istediğim bir şey yok.
Teşekkürler çavuş. Bravo.